Galatasaray'dan Ozan Kabak hamlesi. Bu sezon ipi göğüsleyerek doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne gitmek isteyen Galatasaray, Şampiyonlar Ligi listesini eksik vermemek adına altyapısından yetişen Ozan Kabak'ı stoper transferi için gündemine aldı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonundan bu yana Alman ekibi Hoffenheim'da forma giyen milli futbolcunun sarı kırmızılı formayı yeniden giymek için takımından ayrılabileceği yazıldı. Galatasaray altyapısında yetişen ve Liverpool dahil birçok Avrupa ekibinde forma giyen Ozan Kabak, Almanya, İspanya ve Fransa temsilcileri tarafından daha yakından izleniyor. Alman basınında yer alan haberlere göre kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yazında sona erecek olan Ozan Kabak, yeniden sarı kırmızılı formayı giymeye yakın. Galatasaray'ın yirmi beş yaşındaki eski futbolcusunu transfer etmek istediği kaydedilen haberin detaylarında sarı kırmızılıların teknik direktörü Okan Buruk'un Ozan Kabak'ı çok istediği de aktarıldı. Kariyerinde Galatasaray, Stuttgart, Schalke sıfır dört, Liverpool ve Norwich City formaları giyen genç futbolcu, A milli takım formasını da yirmi altı kez giyip iki de gol attı. Galatasaray'a Tyrick Mitchell müjdesi. Son yıllarda yapılan sol bek transferlerinden istediği katkıyı alamayan Galatasaray, o bölgeye artık nokta atışı bir transfer yapmanın planlarını kuruyor. Sahada olduğunda performansı son derece iyi olsa da oynadığından çok maç kaçıran Jakobs, Monaco ile yapılan anlaşma sonucunda mecburen bonservisiyle alınacak. Ancak Sarı Kırmızılılar sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Tyrick Mitchell'ı transfer ederek sol bek sorununa kesin çözüm getirmek istiyor. Crystal Palace forması giyen yirmi beş yaşındaki Mitchell'ın güncel piyasa değeri ise yirmi beş milyon euro. Takımının değişilmez isimlerinden biri olan Tyrick Mitchell'ı Şampiyonlar Ligi kartıyla ikna etmek isteyen Galatasaray'a yetenekli oyuncu da son derece sıcak bakıyor. Jamaika asıllı İngiliz oyuncu İngiltere milli takımıyla da iki maçta boy gösterdi. Sol bekin yanında sol kanatta da forma giyebilen Mitchell, Galatasaray'ın üçlü sistemine de dörtlü sistemine de ayak uydurabilecek oyun bilgisine sahip. İşte Galatasaray'ın yeni kalecisi. Sözleşmesi sezon sonunda sona erecek Fernando Muslera'ya veda edecek olan Galatasaray birçok transfer yapmasına rağmen kaleci takviyesini sezon sonuna bıraktı. Sarı Kırmızılılar yerli isim olarak Eyüpspor'dan Berke Özer'le ilgilenirken bir diğer aday olarak da Lyon'dan Lucas Perri ile yakından ilgileniyor. Mali sıkıntılarla boğuşan Fransız ekibinden ayrılma ihtimali bulunan yirmi yedi yaşındaki Brezilyalı kaleci Galatasaray'ın radarına girdi.
Lucas Perri Sarı Kırmızılılar tarafından sezon sonuna kadar yakından takip edilecek. Sambacı'yı Premier Lig ekiplerinden Newcastle United'da istiyor. bir doksan yedi boyundaki Perri'nin Lyon'la üç yıl daha sözleşmesi bulunuyor. Futbola Sao Paulo'da başlayan Perri iki bin yirmi iki yılında üç yüz elli bin euroya Botafogo'ya, oradan da üç milyon iki yüz elli bin euroya Lyon'a transfer olmuştu. Sambacı kalecinin güncel piyasa değeri ise sekiz milyon euro. Galatasaray'a Icardi'den sonra bir Arjantinli daha. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Premier Lig temsilcisi Nottingham Forest'ta forma giyen Arjantinli futbolcu Nicola Dominguez'i gündemine aldı. E S P N'in haberine göre merkez orta sahaya takviye yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Nottingham Forest'ın yirmi altı yaşındaki Arjantinli yıldızıyla ilgileniyor. Haberde ayrıca Galatasaray'ın İngiliz kulübüyle görüşmelere başladığı da belirtildi. Dominguez için Nottingham Forest'ın on üç milyon euro bonservis bedeli talep ettiği de gelen bilgiler arasında. Takımıyla olan sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yazında bitecek olan Nicola Dominguez'in güncel piyasa değeri ise on yedi milyon euro. Galatasaray Milli Yıldız'la anlaştı. Galatasaray'ın üst üste iki sezonu şampiyon olarak tamamlamasında büyük katkısı bulunan Abdülkerim Bardakçı ile yeni sözleşme konusunda anlaşma sağlandı. Teknik direktör Okan Buruk'un vazgeçilmezlerinden biri olan Abdülkerim, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun başında Konyaspor'dan transfer edilmişti. Sarı Kırmızılılar bu sezonun sonunda sözleşmesi bitecek olan Yıldız Stoper'le iki bin yirmi sekiz yazına kadar sözleşme imzalamak istiyor. Avrupa liglerinden talipleri bulunan milli oyuncuyu kaptırmak istemeyen Cimbom, bu operasyonu kısa süre içinde tamamlayacak. Abdülkerim'in Galatasaray'dan alacağı ücretin de yetmiş milyon lira olması bekleniyor. Avrupa devleri Sara'yı izliyor. Galatasaray'ın Brezilyalı orta saha oyuncusu Gabriel Sara Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin radarında. İddialara göre Premier Lig ekipleri Aston Villa ve West Ham'la Almanya'dan Borussia Dortmund Sara'yı kadrolarına katmak için harekete geçti. Galatasaray'ın bu transferden yaklaşık otuz milyon euro gelir beklediği söylenirken şu ana kadar gelen tekliflerin yirmi milyon euro civarında olduğu konuşuluyor. Bu sezon gösterdiği performansla dikkat çeken yirmi beş yaşındaki Gabriel Sara özellikle hücum katkısı ve oyun kurma yetenekleriyle ön plana çıktı. Orta sahada kilit bir rol üstlenen Brezilyalı oyuncu sezon başından bu yana sergilediği istikrarlı formuyla Sarı Kırmızılıların başarısında büyük pay sahibi oldu. Galatasaray'dan bu transferle ilgili resmi bir açıklama yapılmazken Sara'nın Avrupa'daki taliplerinin tekliflerini yükseltip yükseltmeyeceği merak konusu.
İlkay Gündoğan Galatasaray yolunda. Galatasaray Barcelona'dan ayrıldıktan sonra büyük başarılar yakaladığı Manchester City'ye geri dönen İlkay Gündoğan'ı transfer etmek için devreye girdi. Galatasaraylı olan ve sarı kırmızılı formayı giymek için her türlü fedakarlığı yapmaya hazır olan tecrübeli yıldız, iki bin yirmi beş yazında İstanbul'a gelmeye hazırlanıyor. İngiliz basınına göre Galatasaray bu transferi bitirmek için son derece kararlı. Ayrıca yetenekli orta saha için herhangi bir bonservis bedeli de ödenmeyecek. Sezon sonunda takımdan ayrılacak olan Mertens'in yerine takıma katılması beklenen yıldız isimle iki yıllık sözleşme konusunda anlaşmaya varıldı. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan İlkay Gündoğan, Almanya milli takımıyla seksen iki maçta boy gösterdi. Bu maçlarda on dokuzda gol atan yetenekli oyuncunun kariyerinde beş Premier Lig ve bir Bundesliga şampiyonluğunun yanı sıra bir de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu bulunuyor. Galatasaray'da sol bek için yeni hedef Maxim. Galatasaray'da sol bek transferinde gündeme Belçika'dan bir isim geldi. Sarı Kırmızılılar Belçika Ligi ekiplerinden Kulüp Brugge'de forma giyen yirmi dört yaşındaki sol bek Maxim de Cuyper'le görüşmelere başladı. Belçikalı yıldız adayı için kulübünün on beş milyon euroluk bir bonservis beklentisi var. Maliyeti yüksek olan genç yıldız adayıyla Fiorentina ve West Ham United'da ilgileniyor. Belçika basınında yer alan haberlerde Sarı Kırmızılıların Maxim de Cuyper transferinde önemli yol aldığı ve oyuncuyu büyük oranda ikna ettiği yazıldı. Kulübüyle iki bin yirmi sekiz yazına kadar sözleşmesi bulunan de Cuyper'in güncel piyasa değeri ise on iki milyon euro.